Sadece faizi arttırmakla da enflasyonla başa çıkamıyorsunuz veya faizi arttırmakla, yüksek derecede arttırmakla parayı kapamıyorsunuz. Sizden yapısal bazı istekler de olacak. İşte hukuki anlamda veya sosyal anlamda veya ne bileyim eğitim anlamında vesaire o yapısalların da olmasını istiyorlar. İşte onlardan bir tanesi mesela diyecek ki Can Atalay'ı serbest bırak. Can Atalay'ı serbest bırakmazsan ben sana hukuk sistemine güvenmem o zaman. Bak diyor, anayasa zaten bunu söylüyor. İşte o yüzden sadece faiz arttırmak, faizi çok yüksek arttırmak yetmiyor. Yapısal bazı şeylerin de yapılması gerekiyor. Gözler bugün saat ikide orada. Piyasalar sakin gidiyor şu anda. Dolar, döviz, e, Merkez Bankası'nın ne yapacağını e, bekliyor. Ha, e, inanış çok az miktarda yüzde otuzlara kadar yükselebileceğini söylüyor piyasadaki bu işi bilenler. Genel ilanı, inanış şu, genel kanı şu, inanış demeyeyim de genel kanı şu, e, şöyle söyleniyor. Yani bu çok fazla arttırmayacağı yönünde, yani yüzde sekiz buçuk, yüzde belki on bir, on bir buçuk şeklinde çekebileceği yönünde önümüzdeki aylarda, yani bunu yapıp bir dolara bakmak, ardından önümüzdeki aylarda, yani Temmuz'da, Ağustos'ta veya Eylül'de sert adımları atmak duruma göre. Şimdi ben bir de şunu düşündüm bugün. Cevdet'le, Cevdet Yılmaz'la Mehmet Şimşek, o fotoğrafı da bulabilirsin Ahmet. Birleşik Arap Emirlikleri'nde Emir'in önündeyken, Emir'in odasında, çalışma odasına çekildikleri fotoğraf. Onu da bulabilirsin. Bu ikili gitti. İkisi de ekonomiden sorumlu. Erdoğan gitmedi. Neden gitmedi? Onu birazdan konuşuruz. İyi hatırlattınız onu. Bu ikisi gitti. Büyük bir ihtimal para istemek için gittiler. Yani büyük bir ihtimal para istemek için. doksan dokuz nokta dokuz yüz doksan dokuz para istemek için. Diyeceksiniz ki ya Batı fonlarına ihtiyaç varken Arap fonları belki faizi daha düşük tutabilmek için, faiz arttırımını daha düşük tutabilmek için Batı'daki yatırım fonlarından önce bir Arapların kapısını şöyle çalmak istemiş olabilirler. Bu bir manevra. Yani bunu Erdoğan mutlaka düşünmüştür. Bu ikili düşünmüş müdür bilmiyorum ama Erdoğan mutlaka düşünmüştür. Biliyorsunuz Birleşik Arap Emirlikleri'nin şeyhi de İstanbul'da Inter'le Manchester City'nin maçı vardı. Ha işte bu görüntü. Manchester City'nin maçı vardı. E, ve Birleşik Arap Emirlikleri de e, emiri de geldi. Bu beyefendi de geldi maça. Çünkü bildiğim kadarıyla Manchester City'nin sahibi bunlar. E, Birleşik Arap Emirlikleri'ndeki fon tarafından yönetiliyor diye biliyorum. Ve Erdoğan'la işte bir araya geldiler. Yemek çıkışında el ele yürüdüler filan. E, Arap Şeyhiyle, Emir'le Erdoğan. Orada böyle bir e, para konusu geçmiştir diye tahmin ediyorum. E, ve para istiyorlar. Yani Batı'nın kapısını çalmadan önce belki dur bakalım ya biz faizi böyle yüzde yirmilere, yüzde otuzlara çekmeden e, belki yüzde onlar, yüzde on beşler arasında tutarak e, Bu Araplardan da fon olarak, ki onlar bizim kardeşimiz, her şeyimiz, canımız, ciğerimiz, geçmişte kötü olsak da deyip böyle bir kapılarını çalmış olabilirler. İlk anda bir sıcak paraya ihtiyaç var çünkü e, sistemin, değirmenin dönmesi için. O belki sıcak paranın yüksek faizle verecek tabii. Doları sana verecek ama sana T L vermiyor, dolar verecek ama yüksek e, faizle. Belki yüzde on, yüzde on bir, yüzde on iki faizle Arap'tan o sıcak parayı alacaksın değirmeni döndürebilmek için. O değirmen döndüğü zaman he, o zaman da işte biraz süre kazanmak, vergiyle ilgili ne bileyim ek bütçe çalışmalarını tamamlamak. E, bu arada işte Temmuz Ağustos gelecek. Temmuz Ağustos geldiğinde biz e, yapısal bazı reformlar da yapabiliriz. Bu da Batı fonlarını Türkiye'ye çekmek açısından önemli olabilir. Onlara bir böyle göz kırpabiliriz. Yani e, günü kurtarmak açısından bir sıcak paraya ihtiyaç var. O sıcak parayı da sorgusuz sualsiz, yani sözleşme yapmadan verecek olan kişiler belli. Nedir? Suudi Arabistan, Katar ve Birleşik Arap Emirlikleri. Bilmiyoruz, belki buradan sonra Katar'a gittiler. Bilmiyoruz, belki buradan sonra Suudi Arabistan'a gittiler veya öncesinde oraya, bilmiyoruz bunları. Sadece bu fotoğrafsızdı. Yani amaç sıcak parayı bulabilmek şu anda. İlk aşamada o sıcak parayı. Çünkü burada sorgu sual yok. Yani emir ben veriyorum dedikten sonra verir. Ama emir de onun karşılığında bir şey istiyor. Birleşik Arap Emirlikleri de onun karşılığında bir şey isteyecek. Ne isteyecek? Diyecek faize ben yüzde e, yüzde e, atıyorum on iki faiz istiyorum arkadaş. Veya Türkiye'nin en güzel yeri neresi? İşte e, Kalamış'ta. Kalamış Yat Limanı'nın olduğu yer. Ben orayı istiyorum mesela. Veya işte Antalya'da. He? Ne? Ha veya Kanal İstanbul veya Kanal İstanbul'da şu şu projeleri istiyorum. Veya Antalya'da burayı istiyorum. Veya İzmir'de işte Çeşme'deki o büyük arazileri istiyorum. İmara da açacak mısınız? Adam mutlaka bir şey isteyecek. Yani yoksa Erdoğan'ı çok sevdiği için, el ele dolaştıkları için veya gittikleri için, öyle poz verdikleri için, samimi, iyi dostuz, arkadaşız pozunu verdikleri için değil. Yani geçmişteki sözleri ne Erdoğan unutmuştur ne de lafı yiyen Birleşik Arap Emirlikleri lideri unutmuştur. O laflar unutulacak sözler miydi? Hayır. Ortada para var. Yani bizim paraya ihtiyacımız var. Çünkü battık ve e, batık durumdayız. Battık demeyeyim de batık durum. Batık duruma yakınız. E, bizim sıcak paraya ihtiyacımız var. E, para da burada. E, arayı da bir şekilde düzeltmişler. İşte sarılmışlar, etmişler vesaire. E, şimdi sorgusuz sualsiz de bu adam istedikten sonra verir. Sen faiz de istediğin veya istediği yerler varsa Türkiye'de onları da verdikten sonra Karadeniz'inde, Ege'sinde, orasında, burasında buradan sıcak parayı bulabilirsin. En azından Avrupa'dan yatırım fonlarını çekecek çekene kadar. Çünkü Avrupalı, Amerikalı parayı verecek olursa orada bir kurallar zinciri var. Ha I M F'den almışsın, ha onlardan almışsın yatırım fonlarından. Çünkü hepsinin bir anlaşması var. O anlaşmaya göre sana veriyorlar. Hemen de para vermiyor. Ha bu da sana yüz milyar dolar falan vermeyecek yani. Verse verse beş on milyar dolar verir. O kadar bir görecek. Çünkü para kıymetli. Arap için de kıymetli. Birleşik Arap Emirlikleri için de kıymetli.
ve e, bu şekilde bir e, pazarlık olacağını görüyoruz veya anlıyoruz. E, çünkü bir an önce e, Avrupa'daki veya Batı'daki yatırım fonlarını çekemezler. Ortada bir ekonomik model yok çünkü. Yani sadece bakıyorlar, daha yolun başı, daha su bile açık akmamış çekme, e, çeşmeden bugün akacak ve o akan çeşmeden akan suyun tazyine göre veya kalitesine göre içilebilir mi yoksa lağım suyu mu, ona göre karar verecek de Avrupalı veya Batılı yatırım şirketleri parayı verecek. Ortaya önce bir e, heterodoks politikalara dönüp dönmediği ülkenin anlaşılacak. Erdoğan karışıyor mu karışmıyor mu ona bakacaklar. Yapısal reformlar oluyor mu olmuyor mu ona bakacaklar. Bir de zannedersem bu Eylül'e yetişecek herhalde yeni ekonomik model. Herhalde orta ve uzun vadeli yeni ekonomik modelin ne olduğuna bakacaklar. Avrupalı bunlara baktıktan sonra gıdım gıdım birinci etap para, ikinci etap para, üçüncü etap para ve tabii ki o paranın nereye gittiği de önemli. Onun için zaten Mehmet Şimşek şu dört e, kelimeyi kullandı. Şeffaf, öngörebilir, tutarlılık e, ve hesap verebilirlik. Bunların kullanılması güven, e, önemli çünkü Avrupalı bunlara güven duyuyor. Bu dört kelime onlar için çok çok önemli. Tabii burada Erdoğan neden gitmedi sorusuna gelelim şimdi. Erdoğan neden gitmedi sorusuna e, Nur demiş ki iyi ki varsınız sizin gibiler. Aydınlatıyorum ve bilgilendirmeye çalışıyorum. Böyle e, saçma, salak saçma bilgilere sahip olanlar varsa o e, saçma bilgileri bilme, e, e, kafanıza girmesin diye. Az önce işte mesela anti cehaletin yazdığı gibi. Bilmiyor bir şey, yargılanmış diyor, cezası var diyor. Bilmiyor ki adam yani, kadın mı erkek mi onu da bilmiyorum da yargılanmış, öyle duymuş o. Zaten bir okuma alışkanlığı da yok. Bir bilgi edinme alışkanlığı da yok. Ha, bilgi edinirsen fikir sahibi olursun. Bizde e, yukarıdan vahiy gelmiyor. Okuyoruz bir şeyleri, öğreniyoruz. Yani gerek mesleğimiz icabı, gerek okumayı sevdiğim için okuyun. İşte Prizma Emlak da ona cevap veriyor. O tuzağa düşmemek gerekiyor. Bilmek gerekiyor. Hangi cenahtan olursanız olun arkadaş. Sağından, solundan, ortasından, politik, apolitik hiç fark etmez. Okuyun ya, okuyun. Ben her gün e, yani sol tandanslı veya muhalif diyeyim, muhalif tandanslı gazeteleri ve diğer taraftan hükümet yandaşı gazeteleri de okuyorum. Yani evet, okuduğum zaman e, bazen gülüyorum, bazen hadi canım diyorum, odur diyorum. Zorlanarak da okuduğum oluyor. Kafama hiç uymadığı için ama okuyorum. Neymiş diye veya o cepheden nasıl bakılıyor diye, kendimi nasıl geliştirebilirim diye.